Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 10.000 kupa yolunda arkadaşlar kupa kasacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. 10.000 kupa ama 700 kupa kaldı. Yarın büyük ihtimalle 10.000 kupa olurum abi. 700 kupa kasacağım. Tabii bu videoda 700 kupa kasmayacağım. Arkadaşlar bu videoda sırayla bütün modlardan birer kere oynayacağız. Ve onun dışında birkaç tane daha ekstra tek hesaplaşma oynayabiliriz. Arkadaşlar bu arada video geçmeden önce mutlaka like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz 60 abone yolunda bana destek verebilirsiniz. Bir de arkadaşlar maçlara başlamadan önce facecam'le video gelsin mi? Yani video çekerken yüzümü ekranda görmek ister misiniz? Onu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu aralar izlenmeler acayip düştü. Eskiden bayağı bir izleniyordum. Ama şimdi birazcık düştü izlenmeler arkadaşlar. Ne tür videolar çekeyim? Alta yazın. Kutu açılımı da yakında gelecek abi. Kutu açılımı yapmak için bir hesap bulamıyorum. Ama kutu açılımı da yani gelebilir yani. Kısa bir sürede. O zaman arkadaşlar hemen karakterimizi seçelim. Yok, Rico değil. Ben bugün de Surge kasacağım ya. Ne bileyim abi, Surge çok güzel bir karakter ya. Harbi diyorum, acayip güzel bir karakter. Şöyle birazcık kısalım. Tamam. İlk olarak tek hesaplaşma girelim. Elmas kapmacaya girmeyeceğim ya. Full tek hesaplaşma oynayacağım. Üst üste 10 maç birden oynayacağım tekrar oynaya basarak arkadaşlar. Tabii ki yine internet kasıyor. Aslına bakarsan internet kasmasına artık alıştım. Çok kasıyor çünkü. 10 maç üst üste arkadaşlar Surge oynayacağım. Hepsinde birinci olursam eğer 100 kupa birden gelecek 100. Ve bana bayağı bir destek olacak abi. 100 kupa 10.000 kupa yolunda. Daha önce birçok hesap açtım ve rekor kupam benim 19.000. 19.000 kupa rekor kupam. Ama bu 19.000 kupalı hesabıma hiç yani Surge çıkmamıştı. Bir gel El Primo. Şöyle vurdum ona. Az kala ölecektim bu arada. Bir dakika, şuradaki dakika. Böyle bu bana bir gelsin o bu. Ya be mermileri değdi diye bıraktım. Bu arada ezan okuyor şu anda.
Bir dakika, bu boyu öldüreceğim. Ama işte vakit bulamıyorum. Bakar mısın abi, kaçıyor. Mermileri de bazen değiyor. Ne noob bir olmuşsun ya. Noob'a bak. Abi yalnız çok sıkıntı çıkarıyor bu. Bir tane bir tane vuruyor ama 748 falan vuruyor. He, arayı sıkıştırdım da bu Primo bir gel, bir bırak beni ya. 3 seviyeye bastım şöyle. Son seviyeye bastım, direkt kaç. Kaç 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 kaç. Ay çok iyi. Çok iyi, oradan çok iyi kurtuldum. Abi ya yapma ya. Yani gerçekten mi ya? Dördüncü olduk. Neyse. Keşke gitmeseydim. Eve git. Kim istek atıyor ya? Bir tane kulübe geldim, herkes istek atıyor. Bir kişi beni izliyor. Bak kesin o davet atan ha. Keşke 10 dakikalığına sizi alsam. Tamam. İzlemiyor artık. Alacağım abi ben şu ilk kutuyu, sonra ortadaki kutulara doğru gideceğim ama bir spike var. Ben adam gördüğümde duramıyorum. Duramıyorum ben adam gördüğümde. Bak bak. Sinsi şeye bak ya. Alacağını sanıyor bir de. Ya gel bir öldüreyim. Gel bir ya. Bak ben takım olmak istemiyorum kardeşim. Niye anlamıyorsun? Tamam hadi, tamam hadi. Oğlum takım. Ama gelme öyle üstüme. Gel üstüme gelme kardeşim, ne yapıyorsun ya? Bak ya. Ya abi ya. Çok güzel bir hareketti ama 5. oldum galiba, değil mi? Aynen abi ya. Aynı anda ölmedik. Bu arada o beni ilk önce öldürdü ama benim son vuruşum da ona değdi. Ama çok iyi bir hareket değil miydi? O harekete bence bir like'ınızı alın. Ya yanlışlıkla çıkamazsın ya. Neyse. Hemen ikinci maçımıza geçelim. De ben bu sefer oynamayacağım. Bu arada oyun İngilizce modunda. Şunu bir Türkçe yapalım mı? Evet. Geldi. Nereye göre değil, en çok en az kullanıcı üçlük de yani.
Ya Colt bir türlü kasamıyorum ben ya. 21 rütbe yapmaya çalışıyorum. Kasamıyorum bir türlü. Ne girsem? Colt. Çift hesaplaşma gireceğim. Çift. Mi girsem? Tamam, çift gireyim. Tek hesaplaşma Colt'ta yani birazcık zor oluyor. Çift daha kolay Colt'ta. Ama tabii takım arkadaşım noob'sa çok zor. Lan bir de güzeldir yani. Haritaya pek uygun değil sanki. Aslında Colt da haritaya pek uygun değil. Ama Rosa çok uygun ha. Surge de uygun. Bibi de haritada gider. Mesela Piper hiç gitmez abi. Her yerde kayalık var. Hele hele şu ortaya gelse var ya, hiç gitmez Piper. Bak ya, tamam. Hayır bak bir ne yapma bir yapma, dalma bir. Oha adama bak. Adama bak lan, nasıl oynadı bir. O kadar canla Shelly'ye tek attı. Oğlum bir an benim de bir oynayasım geldi lan. Adama bak. Yoksa bir Türkiye birincisi de mi oynuyoruz? Bir Türkiye birincisi yapmış bir adamla mı oynuyoruz acaba? O neydi abi ya? Yok. Sen bir dakika. Abi alamadım orada. Bak, Piper gitmez diyoruz, adam Piper daha bayağı iyi oynuyor ama. Bak. Lan bir dakika, kazanma ihtimalimiz hala var. Ben hiçbir şeyle pes etmem abi. Ben çünkü bir kere 0 yüklen 15 yüklü adama dalıp öldürmüştüm. Belki öyle bir olay bir daha olabilir. Patlat şunu beynine. Hayır ya. Oradan çıkmasaydım keşke, öyle pıt pıt alabilirdim. Ama olmadı. Neyse, Bibi de oynuyormuş. Ben de bir daha oynuyorum. Belki bu sefer birinci oluruz. Video 8 dakikadan gidiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, facecam'li video gelsin mi? Güzel olabilir yani. Çok iyi. Aldım o yani. Şimdi sıra Leon'da. Evet, Leon da öyle. Şu Dynamike çok sıkıntı çıkaracak ya. Gitme bir üstüne. Öleceksin. Bak bak, bu da fırsatçı he. Canını az gördü, direkt rushladı bir. Ama öldü. Ama ben Dynamike'dan Bull takım sanıyordum ama Dynamike'dan Frank takımmış.
Öl bir Frank, öl artık, tamam. Bir dakika. Evet, güzel. Ama bu maçta ben iyi oynadım. Diğer maç bir iyi oynamıştı. Ama bu maç... Onu o vuruşu bir görmeden mi attı yoksa bana mı öyle geldi? Bak oradaymış. Ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Tamam. Ben öldürdüm. Hadi bir de oynayalım bir. Adam benden ikide bir oynuyor. Arkadaşlar bu videoya sizden şöyle bir 3 like'ınızı alırım. Abi kaç kişi izliyor ama abone olsalar var ya o kişiler. Ne güzel olur. Bir ne olur bak öleceğim. Abi ya bu maçta sonuncu olduk değil mi? Her türlü sonuncuyuz ya. Her türlü, her türlü. İmkanı bile yok. Ya bak ben bir şey küfür edeceğim he. Allah Allah. İki maç üst üste iyi oynadı. Son maç kötü oynadı ya. Şu videoda da küfür edemiyorsun ya. Çok sinirim bozuluyor. Ama ne yapayım işte, küfür etmiyorum videoda. Çok çok. Tamam bak onu yeseydim ölecektim. Bir dakika, bir dakika. Gel kolaysa. Hayır. O yükü alamazsın. Aslında üstüne rushlasam öldürebilir miyim? Dalıyorum vallahi. Abi ya. Ya ben böyle bir şey görmedim. Adam altı canla ya. Ya kupa düştüm ya. Ya bu ultisi 300 mü vuruyor abi Bea'nin ya? 100 falan vurmuyor mu? Colt molt oynamıyorum ya. Bıktım ya. Allah Allah. İyi ki bir 10.000 kupa olacağız dedik ya.
Bu arada arkadaşlar Nono Live üzerinden canlı yayın yapsam kaç kişi gelir kupa kasma canlı yayın yapsam? Sizlerle birlikte kasacağım. Kaç kişi gelir bir yorumlara yazsın. Görelim mi o kişileri. Bir de arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin yani. İzlemeyenler var. Bir de like atın. Üstüne bir de abone olun. 3 şeyi yapın yani. Zor şeyler değil. Bir de arkadaşlar yani nasıl videolar çekeyim bir yorumlara yazın, ben video içeriği bulamıyorum. Hayır, hayır atarım. Ama nasıl ya bak ben çıldıracağım abi ya. Ben bugün kaç tane bu mayınla öleceğim ya. Ya Colt hadi hadi. Ne yapıyorsun ya? Öyle bir gol yok bu arada Rosa. Hayra falan değilsin yani, öyle bir gol yok. Bıktım senden bak bu. Ya hadi bak bana topu ver hadi. Bana versen hadi. Ya bak ya bana vermedi. Yedik golleri. Ya abi siz 2 saat oradan hala çıkamadınız mı ya? Hadi El Primo gidelim hadi gole. Ne yapıyorsun ya? Hiçbir şey yokken nasıl takılıyorsun Allah aşkına? Bak ne olur Colt birazcık dayan. Az bir şey dayan. Ölmeye mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Tam uzaklaştırdım. Ya abi yok ya daha. Adamlar 1-0 yenecek. Yok abi bak bu El Primo çok noob abi zaten. Sinirimi bozan bu El Primo. İkisi de çok noob abi ya. Orada tutacaksınız abi topu. Hiç zor değil yani. Son 3 saniye kala golü attım ya. Orada üstüne bir de kazanırsak ben çıldırırım. Bak en azından beraber olak. Yoksa abi ne yaptım ben? Arkadaşlar bakın. Ben o gole abone olurdum. Like de atardım. Ama bu ne biçim bir goldü?
Ama yani arkadaşlar o gole de yani abone olup like atmaya da ben ne diyeyim yani. Abi çok iyi bir videoydu. Arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Güzel kupalar kastık arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ve görüşürüz bay bay demeden önce mutlaka like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar abone olun yani. O gole abone olmayana ne diyeyim ben yani ben. Arkadaşlar bakın olun, gerçekten olun yani abone. Abi bir abonemiz artamadı şu günlerde ya. Neyse görüşürüz.